Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yirmi beş Kasım bir Aralık haftası İkizler Burcu'nun düğme falını yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım iletişime geçebilir yazılı bir şekilde. Evet, şöyle bir bakalım bakalım İkizler Burcu. Bu hafta düğme istediniz. Ben de sizleri kırmadım arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Önce düğmelerimi bir çevireyim. Ee, kadınlar burada, erkekler burada. İkizler Burcu. Böyle eşinizi de alabilirsiniz bu falda. Ayrıyeten kendi burcunuz gibi dinleyebilirsiniz. Erkekler kendini, kadınlar kendini. Evet, şöyle bir baktığımda, özellikle kadın enerjisine baktığımda bugünlerde yıldızınızın çok parlak olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz burada kendinize yatırım yapmak istediğiniz bir süreçtesiniz. Ya da oğlunuz varsa ona ona bir ev alabilirsiniz, iş yeri açabilirsiniz. Yani veya onun bir istediği, çok istediği bir şeyi yapabilirsiniz gibi, araba almak gibi. Yani bunlar biraz daha gündeminizde olacak. En fazla işle ilgili e, gündeminiz e, olacak. E, bu konu hani işinizin de temiz ve aydınlıkta olduğunu, gayet işiniz varsa bu konuda rahat olun. Her şey biraz daha yolunda, her şey zamanla oturup ve yolunda gideceği bir süreçtesiniz. Bu konuda gayet iyi dedi. E, kadının baktığımda belki de oğlu evlenmek isteyebilir. Ne bileyim e, işte burada bir yüzük e, meselesi olabilir, tanışma olabilir, illa ad konulmasa da bir tanışma olabilir gibi durumları gösteriyor arkadaşlar. Biraz burada yani bu konuyla ilgili acaba doğru bir seçim mi yapıyor, doğru bir zaman mı? Biraz bu konu size çok biraz stres hissettirebilir. Ee, ama bu stresin e, ne kadar olursa olsun e, karşıdaki kişi hani bu kadar istekliyse gerek olmadığını anlayacaksınız. Çünkü karşıdaki kişi karşısındaki kişiye özellikle tutkusunun çok olduğu bir süreçte olduğunu, daha böyle e, yani e, elektrik aldığını, e, burada daha kendini iyi hissettiği bir süreçte olduğunu gösteriyor. Kimine göre de burada çocuklarının Evlilikle ilgili özellikle e, cinsel hayatlarının bittiği, artık birbirini istemediği bir süreçte olabilirler. Ayrılık bir sürecin yaşayabilirler. Bu durumda çocuğunuzu e, teselli edebilirsiniz. Bunlar da gözüküyor bir e, bu süreçte özellikle İkizler Burcu. Daha böyle e, e, bu konuyla ilgili e, belki de istediğiniz bir şey var, arzu ettiğiniz, e, yapmak istediğiniz ama bu durum sizi stresli yapabilir, stres içinde olabilir. Yine burada çocuğunuz stresli olabilir ama bu konuda diyor ki yani evet e, korkuyor olabilir, stresli hissettirebilir ama buradaki durum eğer sen bunu tutkuyla yaparsan, istekli, daha çok istekli olursan ve kendini de iyi ifade et ve edebilirsen istediğin şeye kavuşacaksın ve bu durum seni hem olgunlaştıracak, hem dönüştürecek, hem kendini iyi hissettirecek, hem burada beyaz düğmenin çıkması daha da aydınlık günlere götürecek diyor. Şansın da yüzüne gülecek. Aslında şansın açıldığı bir süreçtesin. Yani ama bir korku hissediyorsun. Herkes hisseder bilinmezlikten veya bilinmezlik yapmak veya bilinse de acaba bu nasıl olacak? Bunu buna kalkıştım, bunu yapmak istiyorum ama bu beni hani nereye götürecek? Zararım olur mu? Kaybeder miyim? İşte veya neyle karşılaşırım diye bir tabii ki bir korku hissederiz. Bu da normaldir. Ama tabii ki bu korkunun üzerine gitmekte e, bir başarıyı getirebilir. Ama neyle ilgili uğraşıyorsak iyi bir araştırmamız gerekir. Bilgili insanlara ya veya bu işi yapan insanlara biraz da sorabiliriz, danışabiliriz. Kız çocuğunuz da varsa biraz daha İkizler Burcu kadını hem oğlan çocuğu hem kız çocuğu veya iki çocuğunuz olabilir. Kız erkek hiç fark etmez. Onların da aslında bakın şansı çok, kısmeti çok. Bakın yine burada parayla ilgili bir çok mutlu olacağı bir durum gelişebilir. Ee, istediği bir dileği, dileği olacağını gösteriyor. Ve bu istediği dileği olduktan sonra gerçekten hayatındaki dengeleri çok iyi oturtturacağını e, ve parayla ilgili özellikle sevineceği bir durum olacak. Belki de birine para verdi, çevresindeki birine veya çevresindeki bir durum, e, yani birlikte bir iş yapmak veya bir teklifi güzel değerlendirerek para akışının iyi olacağını ama çok dikkat etsin. Yani bu para akışı olduğu zaman biraz da burada e, çok fazlasıyla gözler üzerinizde olduğu gözüküyor. Yani özellikle paranızda fazlasıyla göz var diyor burada. Yani böyle insanlar ya konuşuyor ya insanlar böyle bakıyor, hani bunu nasıl yaptı, bunu nasıl aldı gibisinden bir durum var burada gözüküyor. Evet, burada evet bunlara baktığımda erkek ikizler burcunda sevgiyle ilgili biraz gündemi olacağını gösteriyor.
Belki bir tartıştı, eski bir tartıştı, sevgilisi olur, eski bir tartıştı, arkadaşı olur, böyle araları açık olan bir insanla belki de bugünlerde bu kişiyi affedeceğini, artık bir belki de bir sevgi, şefkat artık birbirine karşı özlem, şefkat, sevgi, şefkat hissedip belki barışacaklar ya da e, Boğa burcu bir eski sevgiliniz çıka gelebilir gibi durumu da gösteriyor bekarsanız. Evet, yine burada kadının ailesindeki gündem biraz eklemlerinin diz, dirsek olabilir. Eklem yerlerinin çok ağırdığını, bacakları, kollarının çok ağırdığı hissediyorum. Ve bu durumda da biraz sinirlerinin de çok yıprandığını söyleyebilirim. Her ikiniz bir mahkemelik değil de devletle bir işinizin olacağını ama bu işin biraz size sıkıntı vereceğini veya da olmayacağını söyleyebilirim. Hayatınızda neyi ertelediyseniz bu zamana kadar belki de bu ertelediğiniz şeyler artık biraz gün yüzünde gün yüzüne çıkacağını, artık erteleyemeyeceğinizi, bunları yap, halletmeniz gerektiğini gösteriyor. Zaten ertelenmesinin nedeninde de sizin yani e, nazara geldiğinizi ve olmadığını gösteriyor. Yani bir şeyi bir nedenden dolayı ertelemek zorunda kaldığınız gözüküyor. Belki bu durum e, aslında çok mutlu olacağınız, kendinizi daha iyi hissettiğiniz e, durum olacak yerine tam tersine bu durumları ay işte erteledim, halı altına attım veya zaman başka zaman yaparım dediğiniz konular bugünlerde yapmak zorunda kalacaksınız gibi gözüküyor. Evet, e, işle ilgili aslında e, gayet e, güzel e, parayla yatırım yapmak istiyorsunuz, paranızı biriktirmek istiyorsunuz. Yani sevineceğiniz bir parayla gelişme olacak. Ama lütfen burada e, biraz bu konuşulabilir veya biraz e, insan biraz bu çevreden de gelebilir. Yani hiç beklemediğiniz bir çevreden bir teklif gelebilir. Belki bu size bir para kazandırır. Yani beklediğiniz bir çevreyle ilgili bir para akışınızın olacağını ama bu durum sizi mutlu hissedecek. Yani hem sorunlarınızı çözebileceksiniz, hem kendinizi burada e, güvende hissedeceksiniz bu paranın gelmesiyle ki çapanın da burada sağlam e, yatırım veya sağlam bir iş yapabilirsiniz veya yaptığınız bir işin e, çok güzel bir e, getirisi olacak ve sağlam bir getirisi olacağını gösteriyor. Araba alabilirsiniz. Yani hayatınızda e, bir yatırım yapacağınız, bunu çok istediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Özellikle burada çocuğunuz varsa erkek çocuğunuzda bir hastalık olabilir. Biraz psikoloji olarak depresyonda olabilir. Erkek çocuğunuz özellikle bu konuda söyleyebilirim. Veya sizin de bir rahatsızlığınız olabilir. Aslında yıldızınız çok parlak ama buna dikkat edin. Yani burada Ağzınızdan çıkan lafa dikkat edin veya size hiç e, duyu söylenmeyecek bir laf söylenilebilir. E, bu da biraz sizin canınızı acıtabilir ama çok değil. Yani o kadar üzerinde duracak bir durum değil ama en çok burada çocuğunuzla ilgili bir duruma e, canınız sıkılacak gibi gözüküyor. Bu genç bir çocuk da olabilir, evlilik aşamasında olabilir, evlilik düşünebilir veya bir sevdiğiyle bir sorun yaşamış olabilir. Biraz e, bu konular e, gündeminde, en fazla da kadının bu konuları e, çok fazlasıyla hissedip ve yardımcı olacağını gösteriyor buradaki durum. Evet, baktığımda özellikle erkeğin ailesine baktığımda o da e, biraz burada e, fazlasıyla dedikodularla e, biraz meşgul veya kulağına gelecek dedikodular olabilir. Bu dedikodular, e, alt söylemler aslında onu da bir aydınlanmaya doğru götürüyor. Yani artık ya bu konuları tamamıyla niçin yapıldığını anlayabilecek ve bu dedikodular neden bunlar konuşuluyor? Yani e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz dediğimiz bir durum olabilir. Kafasını kurcalayacak bazı durumlar olabilir ama bu konu sonunda aydınlığa kavuşacağını gösteriyor diyebilirim. Evet, falınız böyleydi. Bakalım arkadaşlar. Bakın kendi e, ruh eşlerinizle, ruh ki size iyi gelecek kişilerle daha bir kutlamaya karışabilirsiniz. Daha böyle sizi kendinizi iyi hissettirecek durumlar gelişebilir. Onlarla birlikte vakit geçirebilirsiniz. Ki erkeğin, hele ki erkeğin sevgiyle, şefkatle ilgili konuları fazlasıyla gündemde olacak söyleyebilirim. Hatta dedim ya, böyle eskiden tanıdığı veya çok böyle nostalji takıldığı veya eski sevgilisi veya hiç tahmin etmediği bir insanla bir barış, bir görüşme olabilir. Bakalım arkadaşlar. Hmm, bakın altın tutan kadın özellikle para konusunda size burada vurulmuştu. Belki de bu para bir kadın tarafından gelecek ya da size bir fırsat sunulacak bu kadın. Yani iş fırsatı olabilir, orada güzel paralar kazanabilirsiniz. Size bir fırsat sunacak veya sizi işte parasını güzel yönetebilen, parasını biriktirebilen, parasıyla ilgili daha böyle çözümler bulabilen bir kadının size bir yol göstereceğini veya bir para biriktireceğinizi veya bir sıkıntınıza, derdinize ortak yardımcı olacağını gösteriyor. Ha, bu dönemde özellikle bir para biriktirebilirsiniz. E, parayla ilgili belki de kendinizi güvende hissetmek isteyebilirsiniz. E, ki ben burada bir parayla ilgili sevineceğiniz bir durum gelişecek. Belki de bu kadının e, iş olabilir veya ne bileyim size para konusunda, maddiyet konusunda yardım olabilir. Size bir iş biriyle tanıştırır, işe girersiniz, orada güzel paralar kazanırsınız.
Belki işte e, parayı nasıl döndürebileceğini, nasıl çevirebileceğini gösteren bir kadınla ilgili gündeminiz olacak ki bu durum bakın sizi hemen eyleme geçirecek. Ve burada ne dedik? Bir ayak çıkmıştı ve bu paranın gelmesiyle bir harekete geçip sağlam bir yatırım yapacaksınız. Ya araba alacaksınız ya işte gündeminizde her ne istiyorsanız sağlam bir yatırım yapacaksınız ve hemen eyleme geçeceksiniz. Bir para beklentiniz olabilir. Bu para e, yani böyle çevreden gelecek gibi gözüküyor. Çevreden beklediğiniz bir para gözüküyor. Ve bu paranın gelmesiyle yapmak istediğiniz durumu, istediğiniz şeyi alabileceksiniz. Hemen eyleme geçeceksiniz. Eyleme dökeceksiniz bu durumu. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.